Bugün hayatımızı fazlasıyla etkileyen ama belki de hiç sorgulamadığımız bir soruyu konuşacağız. Neden erginlik yaşı 18? Yani bir insan 17 yaşındayken çocuk 18'e bastığı an neden yetişkin sayılıyor? Bu karar nereden çıktı? Bilimsel bir dayanağı var mı? Yoksa tamamen toplumun icat ettiği bir sınır mı? Bu sorunun cevabı düşündüğünüzden çok daha ilginç. Çünkü bu yaş sınırının arkasında beyin gelişimi, psikolojik süreçler, savaşlar, ekonomi, eğitim sistemi ve sosyal yapı var. Hadi birlikte derinlemesine bakalım. Başlamadan önce abone olmayı unutma. Önce en temel noktadan başlayalım. Beyin 18 yaşında yetişkin olmuyor. Nörobilim çalışmalarına göre beynin özellikle yetişkinlik davranışlarından sorumlu olan bölgesi, yani prefrontal korteks, yaklaşık 25 yaşına kadar gelişmeye devam ediyor. Bu bölgenin görevleri dürtü kontrolü, risk değerlendirme, mantıklı karar verme, uzun vadeli plan yapma, sosyal ilişki yönetimi, çatışma çözme ve duygu düzenlemedir. Yani 18 yaşındaki bir genç nörobiyolojik olarak hala tam gelişmemiş bir beyinle hareket ediyor. Bu yüzden 18-25 yaş arasındaki dönem psikolojide geç ergenlik veya genç yetişkinlik olarak adlandırılıyor. Hatta yapılan araştırmalarda 18-21 yaş arası bireylerin daha impulsif, daha hızlı karar alan ama daha riskli davranışlara yönelen bir yapıya sahip olduğu görülüyor. Yani bilim diyor ki 18 yaşındaki bir insan biyolojik olarak yetişkin sayılmaz. O zaman soru şu: madem yetişkin değil, neden 18 yaş sınırı var? Buradan çıkışla tarihe gidiyoruz. Şu çok ilginç. 18 yaş sınırı başlangıçta bilimsel değil, tamamen toplumsal bir karardı. Aslında binlerce yıl boyunca yetişkinlik yaşı diye tek bir yaş yoktu. Antropolojik kayıtlara göre bazı kültürlerde 13 yaş yetişkinlik sayılıyordu, bazılarında 15, bazılarında 30 yaşına kadar genç sayılıyordunuz. Orta çağda kızlar 12, erkekler 14 yaşında evlenebiliyordu. Yani insanlık tarihinde 18 diye bir kavram yoktu. Peki ne zaman ortaya çıktı? Sanayileşme ile birlikte devletler okullaşmayı artırdı. Zorunlu eğitim yaşı 16 ve 18'e doğru yükselmeye başladı. Bunun sebebi şuydu. Ülkeler iş gücünü artırmak için gençlere eğitmek istiyordu. Bu dönemden itibaren gençler 0-6 yaş arası çocuk, 6-14-16 arası öğrenci, 16 sonrası çalışılabilir yaş, 18 sonrası tam zamanlı yetişkin diye kategorize edilmeye başlandı. Yani 18 daha çok ekonomik bir ihtiyaçtı. Dünyada 18 yaşın yetişkinlik olarak kabul edilmesinin en büyük sebebi aslında savaşlardı. Özellikle 1. Dünya Savaşı ve 2. Dünya Savaşı döneminde gençlerin orduya katılma yaşı tartışma konusu oldu. Ordular şöyle diyordu: bir insanın hem fiziksel gücü yeterli hem de eğitilebilir olduğu yaş 18. Ve böylece birçok ülkede askerlik yaşı 18 olarak kabul edildi. Askerlik yaşı yükseldikçe hukuki yetişkinlik yaşı da ona paralel olarak yükseldi. Yani 18 yaş sınırı aslında biraz da askeri ihtiyaçlardan doğdu. Günümüzde 18 yaşın yetişkinlik olarak görülmesinin bir diğer sebebi de eğitim sisteminin standartlaşması. Lise mezuniyeti genellikle 17-18 yaşa denk geliyor. Bu da toplumda şöyle bir algı yarattı. Lise bittiyse artık yetişkin sayılabilir. Böylece toplumun kategorileri şekillendi. 0-12 yaş çocuk, 13-17 yaş ergen, 18 artı yaş yetişkin. Bu tamamen sosyal bir sınıflandırma. Psikolojik bir dayanağı yok.
Peki psikolojik olarak 18 ne anlama geliyor? Psikolojik olarak 18 yaş kimliğin hızla şekillendiği, aileden duygusal ayrışmanın başladığı, bağımsızlık ihtiyacının yükseldiği, değerlerin oluşmaya başladığı, benlik algısının güçlendiği bir dönemdir. Bu yaşlardaki bireyler özerklik ister. Kendi kararını kendi vermek ister. Ailesinden bağımsızlaşmaya çalışır. Fakat bu bağımsızlık isteği tam olgunluk anlamına gelmez. Araştırmalar 18-25 yaş arası bireylerin duygusal dalgalanmalara daha açık, ilişkilerde daha tepkisel, ekonomik olarak daha kırılgan, karar alırken daha impulsif olduğunu gösteriyor. Yani psikolojiye göre 18 yaş olgunluğun başladığı değil, daha çok olgunluğa yolculuğun hızlandığı bir dönemdir. Hukuk ve psikoloji neden çatışıyor? Burada bir çatışma ortaya çıkıyor. Bilimsel gerçek, birey 25 yaşına kadar tam olgunlaşamıyor. Hukuki gerçek, toplumun işleyebilmesi için bir sınıra ihtiyaç var. Ve bu sınır en çok kabul gören yaş 18. Çünkü 18 yaşında lise biter. 18 yaşında fiziksel güç zirvede. 18 yaşında oy kullanabilir, asker olabilir, vergi verebilir. 18 yaşında ekonomik döngü içine katılabilir. 18 yaş bu yüzden hukuki ve toplumsal bir uzlaşmadır. Bilimsel bir gerçek değil. Peki 17'den 18'e geçince ne değişiyor? Gerçekte hiçbir şey. Beyin gelişimi bir günde değişmez. Olgunluk bir günde oluşmaz. Hayat tecrübesi bir günde artmaz. Ama toplumsal sorumlulukların verilmesi açısından 18 bir dönüm noktasıdır. Kendi kararlarını alabilirsin. Sözleşme imzalayabilirsin. Oy verebilirsin. Hukuken yetişkinsin. Ceza hukuku seni yetişkin sayar. Bu yüzden 18 yaş psikolojik değil, toplumsal bir yetişkinliktir. Peki gerçek yetişkinlik ne zaman başlıyor? Bilimsel araştırmalar gösteriyor ki gerçek yetişkinlik 23-28 yaş arasında gelişiyor. Bu dönemde beyin olgunlaşıyor, duygular daha dengeleniyor, kimlik oturuyor, sorumluluk bilinci artıyor, ilişkilerde daha stabil bir yapı oluşuyor. Yani 18 yaş aslında yetişkinliğin başlangıcı bile değil. Sadece yola çıkış noktası. Özetle 18 yaş biyolojik bir gerçeklik değildir. 18 yaş psikolojik bir olgunluk yaşı değildir. 18 yaş tarihsel, ekonomik, askeri ve toplumsal ihtiyaçlar sonucunda kabul edilmiş bir sembolik eşiğe dönüşmüştür. Toplumun devam etmesi için bir sınır gerekiyordu ve en makul sınır olarak 18 seçildi. Ama gerçek yetişkinlik aslında 20'li yaşların ortasında başlıyor. Bu videoyu beğendiysen beğen tuşuna basmayı, daha fazlası için abone olmayı unutma.